Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Morphle, büyük bir kamyona dönüş hadi.
Tüm bu makineleri yeni inşaat alanına getirmeliyiz.
Yeni inşaat alanına Morphle.
Benim şehrimde olmaz.
İşte geldik. Yeni inşaat alanı.
Hey, burada zaten bir kamyon var.
Evet, getirmek zorunda kalmadığımız tek kamyon. Bu profesörden aldığımız robot kamyon.
Aa, seni hatırladım.
Mimar Lawrence, makinelerinizin hepsi kamyondan düştü ve benim şehrimde kargaşaya neden oluyorlar.
Ah, evet haklısın. Kamyon boş. Ah, şimdi ne yapacağız?
Morphle ve robot kamyon tüm makineleri bulabilirler bence.
Evet, bu harika bir fikir.
Morphle, sen de kamyona dönüş hadi. Hadi oyun oynayalım. Kim en çok makineyi getirirse o kazanır. Tamam Morphle, hadi biraz makine bulalım. Robot kamyon ilk makineyi buldu ama bir sonrakini biz bulacağız.
Bak Morphle, şu insanlar betonun içine sıkışmışlar. Morphle, matkaba dönüş hadi. Yeterince büyük değilsin Morphle. Daha büyük bir kamyona dönüş lütfen. Bak Morphle, robot kamyon da iki araç bulmuş. Sıradaki aracı kim bulursa o kazanacak. İşte orada yıkıcı top. Hayır olamaz. Haydutlar ele geçirmişler. Durun pis haydutlar. Orası Troy'un evi.
Artık pis haydutlar değiliz. Biz yıkıcı haydutlarız. <laughs> Ve bu evi yıkmak üzereyiz.
Hayır. Burası bizim evimiz. Morphle, robota dönüş hadi.
Yıkıcı haydutlar tekrar saldıracaklar.
Evinizi yeniden yapmanıza yardım edeceğiz. Oyunu bırakıp hep birlikte çalışmamız gerekiyor.